Ülkemiz, bulunduğu coğrafyanın özelliği itibarıyla deprem başta olmak üzere doğal afetlerin çok yaşandığı bir konumdadır. Bu nedenle takviye kuvvet taleplerinin önemli bir kısmını da arama kurtarma faaliyetleri içermektedir. Afet bölgelerinde alınacak tedbirlerle ilgili olarak Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde Emniyet Genel Müdürlüğümüz trafik ve asayiş tedbirleri kapsamında önemli görevler yürütmektedir. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamındaki görevlerimize ilaveten İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatıyla afetlerde yapılacak arama kurtarma faaliyetlerinde Bakanlığımızın Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı koordinesinde görev yapmak üzere Polis Arama Kurtarma Timleri dört Şubat iki bin yirmi tarihinde Özel Harekat Başkanlığı Merkez'de ve merkeze bağlı Adana, Antalya, İstanbul, İzmir, Konya, Malatya, Samsun, Trabzon Müdürlüklerinde, Güvenlik Daire Başkanlığı Ankara ve İstanbul Takviye Hazır Kuvvet Müdürlükleri ile Ankara, Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, İstanbul, İzmir, Van Çevik Kuvvet Şube Müdürlüklerinde on iki farklı ilde arama ve kurtarma birlik amirlikleri kurulmuştur. İlk etapta iki bin iki yüz kırk personelin görevlendirilmesi planlanan polis arama kurtarma birimlerinde görev alacak personelden bin on bir personelin eğitimleri Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığımızda tamamlanmış, diğer personelin eğitimleri devam etmektedir. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ayrıca araç ve malzeme konusunda da polis arama kurtarma birimlerimize yardımcı olmaktadır.
Emniyet Genel Müdürlüğümüz tüm birimleriyle bir afet durumunda Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde emniyet ve asayişle trafik güvenliğini sağlama göreviyle birlikte Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı koordinesinde arama kurtarma faaliyeti yürütecek, olay yeri inceleme ve afetzedelerin kimlik tespiti gibi adli görevlerin yanı sıra günlük on bin kişilik yemek kapasiteli mobil mutfak araçlarıyla afetzede vatandaşlarımıza sıcak yemek sunarak birçok farklı konuda daha aktif görev yapacaktır. Kahraman Türk milletinin asil evladı olan Türk polisi her zaman ve her yerde milletinin emrinde göreve hazırdır.